Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Taşacak Bu Deniz hikayesiyle büyük beğeni topladı. Yeni dizi Taşacak Bu Deniz dizisi Karadeniz'in zorlu doğasından geçen aşk intikamı ve aile bağlarını merkeze alan bir hikayeni ekranlara taşıyor. Furtunaların ve Koçeri ailesinin yıllardır süren düşmanlığı geçmişten yaşanan bir sevdanın yararlarıyla yeniden alevleniyor. Merakla beklenen yeni sezon yapımı Taşacak Bu Deniz izleyicilerinin Karadeniz'in nefes kesen manzaralarını taşıyor. Çarpıcı bir dram hikayesi. Taşacak Bu Deniz, Adil Koçeri ve Esma Furtuna'nın tutuklanacak bir o kadar da karmaşık aşk ve intikam öyküsünü merkezine alıyor.